Sultanım iyi misiniz?
Ne zaman geldin sen?
Hayli oldu. Geldiğimde uyuyordunuz.
Kaç gecedir uyuyamıyorum. Yorgun düşmüşüm. Sen ne yaptın? Konuştun mu prensese, söyledin mi?
Söyledim sultanım, lakin İbrahim Paşa'mız beni yakaladı. Konuşurken görmüş.
Ee, ne oldu?
Ben açık etmedim tabii. Lakin sizin yolladığınızı anladı. Gözü üzerinizdeymiş. Attığınız her adımı takip ediyormuş. Nefes alırken bile dikkatli olmanızı istedi. Bu sizin menfaatinize olacakmış.
Ha, o kendine baksın. Yakında nefesi kesilecek. Haberi yok.
Oğlum. <laughs> Maşallah benim Beyazıt'ım, maşallah. İşte böyle hep aydınlık yüzlü ol benim şehzadem.
İbrahim de geldi. Oğluna kavuştu.
Hatice'min de yüzü gülmüştür artık.
Öyle. Gelir gelmez heykellerin üstünü açmış diyorlar. Hatice Sultan'la araları bozulmaz inşallah.
Yıllık tahsisatı da artmış. Serveti o kadar büyüdü ki herkes konuşuyor. Ama İbrahim kulağını kapatmış. Kimseyi dinlediği yok. Hal ve gidişatı da bir hayli değişti zaten. Sizin imkanlarınızı eşit paylaşmak ister gibi bir hali var. Anlaşılan İbrahim Paşa'mız kendini size eşit görüyor.
Hürrem yeter. Haddini aşma. Kim beni kendine eşit görebilir? Hı? Kullarım mı? Kölelerim mi? Haremim mi benim eşitim? Söyle.
Hünkârım bir arzunuz?
Derhal İbrahim Paşa'nın sarayına bir araba yolla.
Sen de hata yapacaksın Hürrem. Süleyman'ı kendi ellerinle o kadına teslim edeceksin. Onu kaybedeceksin.